Sevgili hastalarım, bugün sizlere menopozal dönem ve etkilerinden bahsetmek istiyorum. Menopoz, Dünya Sağlık Örgütü'nün bildirdiğine göre 12 ay adet görmemek ve muayenede yumurtalık fonksiyonlarının tamamen bitmesi şeklinde tarif edilebilir. Menopozal dönem, perimenopozal dönem, menopozal dönem ve postmenopozal dönem olmak üzere 3 bölümden incelenir. Perimenopozal dönem, menopozdan önceki dönem. Burada adetler gecikmeye başlar. Yavaş yavaş adet düzensizlikleri olur. Bunlar da zaman zaman da olsa adet gördükleri için bir gebelik riski yine de söz konusu olabilir. Menopozal dönemse tam 12 ay, yani bir yıl adet görmemeden sonraki geçen süreçtir. Bunlarda gebelik riski olmaz. Postmenopozal dönemde bundan sonraki dönemi kasteder. Özellikle bu dönemde de işte kalp hastalığı, rahim kanseri, meme kanseri gibi, kemik erimesi gibi bir takım hastalıklara karşı daha riskli olunan dönemi kapsar. Türkiye ortalamasında menopoz yaşı ortalama 45-55 yaş arasıdır. Yani ortalama 50'li yaşlar, 55'li yaşlar Türkiye ortalaması için normaldir. Eğer 40 yaşın altında menopoza giriyorsa buna erken menopozal dönem diyoruz. Dolayısıyla tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Yine 55 yaşından sonra da çok fazla adetin, spontan adetin devam etmesini istemiyoruz. Tabii ki her kadına göre değişmekle birlikte genel anlamda ilk önce adet düzensizlikleri şeklinde başlar. Daha çok menopoza yaklaştıkça o perimenopozal dediğimiz durumda gecikerek adet görmeler olur. İşte ayda bir, iki ayda bir adet miktarında azalmalar olur. Zaman zaman düzensiz kanamalar olur. Bununla beraber birçok hastada özellikle menopozun erken dönemlerinde vazomotor semptom dediğimiz ateş basması, terleme, gece uykusuzlukları olur. İşte metabolizmanın yavaşlamasına bağlı kilo artışı, huzursuzluk, anksiyete, uykusuzluk gibi diğer semptomlar olur ve menopoz ilerledikçe de işte kemik kaybına bağlı kemik ağrıları, kemik erimesi gibi bir takım ya da işte genitoüriner sendrom dediğimiz vajinal bölgede östrojen azalmasına bağlı işte yanma, sık idrara gitme, kuruluk gibi semptomlar olur ileri dönemlerinde menopozun. Menopoz dönemi neden önemlidir? Çünkü kadın yaşamına baktığımızda neredeyse yaşın yarısı, yani en azından 3'te 2'lik bir bölümünü ve 3'te 1'lik bölümünü menopoz süreci kapsar. Dolayısıyla bu süreçte menopoza girdikten sonra hormonal değişikliklere bağlı özellikle bazı riskler kadınları bekler. Bunlar işte kalp hastalığı riski daha yüksek olur, kemik erimesi daha fazla olur, diğer hastalıklara karşı yatkınlık olur. Eğer biz erken tanı koyup işte gerekli tedavileri, gerekli destek tedavilerini almazsak neredeyse 60'lı yaşla 80'li yaş arasındaki kadınlar daha çok işte tansiyon, şeker, kolesterol, ilaç kullanımı, işte bir takım hastalıklara karşı daha riskli olurlar. Yani sağlıklı yaşam fonksiyonları bozulmuş olur. Dolayısıyla biz hani belli bir yaş grubundan sonraki yaşamın neredeyse dediğim gibi yarısını kapsayan bu dönemi daha sağlıklı bir geçirmelerini istiyoruz kadınların. Dolayısıyla da menopoz sürecini önemsiyoruz. Şimdi bizde en büyük yanlış belki de bu. Yani genelde kadınlar zaten jinekolojik muayene olmayı pek fazla sevmez. Özellikle menopozal süreçten sonra sanki olayın bittiğini, yani Kadın doğumu daha çok doğurganlık süreciyle eşleştirdikleri için menopozla birlikte muayenenin bittiğini düşünür ve birçok kadın muayeneye gelmez. Ama aksine birçok hastalık riski, işte özellikle genital bölgeyle ilgili, yani kadın doğumla ilgili kanser riski menopozal süreçten sonra daha fazladır. Kadınların menopozdan sonraki şikayetleri de daha fazladır. İşte kuruluk gibi, ne bileyim kanser riski gibi, düzensiz kanamalar gibi. Dolayısıyla belli aralıklarla, hiçbir risk faktörü yoksa yılda bir, işte bu bazen 6 ayda bir bile olabiliyor. Jinekolojik kontrol olmalarını muhakkak öneriyoruz. Çünkü hormonal değişikliklere bağlı rahim kalınlaşması olabilir. Bu tedavi edilmezse ileride rahim kanseri riski doğurabilir. Yine aynı şekilde hormonal değişikliklere bağlı kistler oluşabilir ve bunlar da yine tedavi edilmezse ileride tehlikeli bir sürece dönüşebilir. Özellikle menopozun ileri yaşlarında, yani bir 5 yıl 10 yıl geçtikten sonra menopozdan genitoüriner semptom dediğimiz, yani östrojen azalmasına bağlı özellikle genital bölgede atrofi, kuruluk, yanma, idrar yanması, idrar kaçırma gibi bir takım semptomlar da görülür. Dolayısıyla bunları erken tanı ve tedavi her kadının yaşamının daha sağlıklı bir şekilde devam etmesine sebep olacak. 40 yaşının altında menopoz belirtileri varsa, yumurtalık rezervi azalırsa, azalmışsa buna erken menopoz diyoruz. Cerrahi menopoz ise herhangi bir nedenle kadının rahim ve yumurtalıklarının alınmasından sonra, yani bir ameliyat sonrası organların alınmasından sonra gelişen menopoza da adet görmeme durumuna da cerrahi menopoz diyoruz. Menopoz tanısı tabii ki kişinin şikayetleriyle başlar. İlk önce adet düzensizlikleri olmaya başladığında, özellikle olamama şeklinde adet bulguları olduğunda bir jinekolojik muayeneyle bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Öncelikle yaptığımız muayene sonrasında yumurtalık fonksiyonlarının azalmış olduğunu, yumurtaların azalmış olduğunu biliyoruz. Yapılan testlerle de özellikle adet döneminde yapılmasını tercih ediyoruz eğer adet görüyorsa. İşte menopoz hormonu, FSH dediğimiz hormonun 40'ın üzerinde olması, östrojenin 20'nin altında olması bize menopoz tanısını koydurur kliniğiyle birleştirdiğimiz zaman. Tabii ki dolaylı yoldan evet, ama direkt yoldan mümkün değil çünkü yumurtalıklarda yaşlanma ve yumurta fonksiyonlarının azalması tabii ki olağan bir süreçtir. Dolayısıyla menopozu geciktirmek mümkün değildir. Ama bir takım tedavi yöntemleriyle menopozu uzatmak mümkündür ya da menopozda alacağımız bazı destek tedavileriyle menopozu daha kaliteli yaşamak da mümkündür. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi sağlıklı ve kaliteli yaşam. Yoksa tabii ki menopoz her kadında olmak zorunda. Çünkü bir doğum süreci olduğu gibi bir yaşlanma süreci de olmakta yumurtalıklarda. Ama biz bu süreçte eğer riskleri bilirsek, gerekli önlemleri alırsak, beslenme düzenimizi, egzersizimizi ona göre yaparsak daha sağlıklı bir şekilde yaşamış oluruz ve dolayısıyla menopozal süreci uzatmış oluruz.